Allah güzel bir yaşam yaratmış. Hayattan zevk almasını ve şükretmesini bilenler bu dünyada hoş bir yaşam yaşayabilirler. Tabii başlarına bir musibet ve bela gelinceye kadar. Musibet ve bela gelince Allah'a sığınırlar. Allah'ım bize yardım et derler. Ondan sonra geçtikten sonra yine unuturlar o gelen musibet ve belayı. Tekrar şey yaparlar. Kar yağmasın şu telefonun üstüne. Tekrar şey yaparlar. Hmm. Unuturlar, şımarırlar. Bunu Kur'an-ı Kerim'de ayetler daha güzel bir şekilde, ben tam anlatamamış olabilirim, anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'deki bu ayetleri bilin. Yani diyor ki sıkıştıkları zaman bana gelirler. Ondan sonra rahata kavuştuklarında unuturlar, nankörlük ederler diyor. Allah diyor bunu yani. Neyse, şimdi bu dünyada yaşamak da güzel. Mesela kar, soğuk yerine göre güzel. Tabii biraz sonra sıcağa girersen. Şimdi sonuçta şükretmek lazım. Yani bu dünyadaki var olan halimize, yaşadığımız güzelliklere, en yani böyle basit ölçekte sıradan bir dünya ailesinde bile eğer başında bir dam varsa, dolabında üç beş tane yiyecek varsa günlük, aslında olay tamamdır yani. Şimdi mesela şöyle bir yerde dolaşıyorum ben. Bakın, karlar, karga sesleri. Duymasını bilirsek eğer. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Kargalar gak gak ötüyor. Buraların doğal kuşu. Yani şimdi böyle bir yerde yaşıyoruz. Karlı marlı bir yer. Yani kendine göre zevk almasını bilirsen güzel. Ama hemen şu kapının hemen ardında ölüm var. Yani birden bir kapı açılacak, farklı bir aleme geçeceğiz. Oh my God, oh diyeceğiz. Buymuş. Yani birden hani Peygamberimizin o sözü cereyan edecek. İnsanlar uykudadırlar, ancak öldükleri zaman uyanırlar. İnşallah ölmeden önce uyanmayı Allah, Allah nasip etsin. Oh. Gerçekten sıkı yağıyor kar. Ne olacak bu işin sonu bakalım. Kara kış dedikleri bu olsa gerek. Ama kar yağ- ama kar yağınca birazcık hava yumuşuyor yani. İşte böyle. Yani sonuçta diğer hayatımız yaşamayı da, çünkü insan yaratıldığı andan itibaren sonsuza dek yaşayacak. Diğer hayatımız hemen biraz ötede. Bir adım ötede. Yüz yıl daha yaşayacaksan bile sonunda ölüm olduktan sonra ne? <laughs> Ya böyle işte. Evet, şimdilik yaşama devam. Çünkü Allah bizi yaşattığına göre hayy kayyum olan Allah devam diyor yani. Şükrederek yaşamak lazım. Evsinerek, sıkılarak, sürekli şikayet ederek değil. Spor da yapmak lazım. Merdivenden yürüyüş gibi.